Buralar tertemiz oldu. Tertemiz.
Fındık, ne yapıyorsun? Ne oluyor burada?
Temizlik yapıyorum Gökhan abi.
Fındıkçığım, temizlik böyle bir şey mi?
Niye böyle değil mi? Sen hep böyle dedin. O bulunduğun yeri temizle dedin.
Ya Fındıkçığım, temizlik bu değil. Bak, evet kendi alanını temizledin ama diğer yerleri kirlettin.
Hı hı. Ama ben böyle olsun istememiştim ki.
Ya Fındık bir düşün bak. Herkes evini bir güzel temizlese ama çöplerini sokağa atsa ne olurdu?
Dışarıyı bilmem ama evlerimiz tertemiz olurdu Gökhan abi.
Evlerimiz temiz olurdu ama çöplerden dışarı çıkamaz hale gelirdik. Baksana ne hale geldi ortam.
Hı.
Tamam masamız temiz oldu ama hoş olmadı yani. Üstelik biriken bütün çöpler çok kötü kokardı ve bizi hasta ederdi.
Doğru söylüyorsun galiba.
Gerçekten temiz olmak istiyorsan çevreni de temiz tutmalısın Fındık.
Haklısın Gökhan abi.
Sevgili arkadaşım, görüyor musun? Bugün stüdyomuz ne durumda? Hemen burayı bir temizleyip geliyoruz. Şu yerleri bir temizleyelim biz.
Hadi temizleyelim.
İşte şimdi oldu. Hatta bugünün hadisini de kutudan çekmeyelim, ben söyleyeyim.
Neymiş?
Temizlik imanın yarısıdır. O kadar temizlik yaptık. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de söylemiş arkadaşlar. Temizlik çok önemli.
Evet Gökhan abi, gerçekten çok önemliymiş.
Hadi Fındık, bugün birlikte açalım programı. Hazır mısın?
Hazırım.
Ramazan heyecanımın temiz ve eğlenceli dünyasına hoş geldin sevgili arkadaşım.
Ramazan heyecanımın temiz ve eğlenceli dünyasına hoş geldin sevgili arkadaşım. Vay be Gökhan abi. Burası bu kadar temiz oldu ki yerlerde yuvarlanıp oyun oynamak istiyorum.
Önce programımıza başlayalım, sonra takla yarışına devam ederiz Fındık.
Tamam abi.
Sevgili arkadaşım, hazır mısın? Başlıyoruz. İlk sırada Kur'an-ı Kerim var. Mustafa Hamza Karakaya kardeşimizden dinliyoruz.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. صدق الله العظيم.
Mustafa Hamza kardeşimize teşekkür ediyoruz. Ağzına sağlık güzel kardeşim. Allah Celle Celaluhu onlara doğru yolu gösterdiği halde ona inanmayan ve onu dinlemeyen insanların neler yaşayacakları anlatıldı bugünkü ayetlerde Fındık.
Öyle mi Gökhan abi? Keşke herkes inansaymış. Onlar için üzüldüm yani.
Evet, haklısın. Şimdi de Fındık'ın heyecanla beklediği programa geçiyoruz arkadaşlar.
Yaşasın! Bugün ben söyleyeceğim Gökhan abi. Sıradaki ülkemiz Moğolistan arkadaşlar. Yolculuğumuz başlasın mı? İzliyoruz.
Haydi bakalım.
Merhaba, benim adım Kunsulu Meyrem. Ben Uluslararası Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde okuyorum. Moğolistan'dan geliyorum. Ben size Moğolistan'dan bahsedeceğim. Moğolistan başkenti Ulanbatır, nüfusu yaklaşık 3,4 milyon. Resmi dil Moğolca, para birimi Tugrik. Moğolistan dünyanın en büyük 18. ülkesi. Moğolistan tarihte en çok Çingiz Han ve kurduğu Moğol İmparatorluğu ile tanınır. Ben size Moğolistan ve Türkiye'nin farklılıklardan biraz anlatmak istiyorum. Moğolistan'da bazı Moğollar ve Kazaklar ger denen yuvarlak çadırlarda yaşarken Türkiye'de apartman ve beton evler yaygındır. Moğolistan aşırı soğuk, Türkiye'nin iklimi daha ılımandır. Moğolistan'da Ramazan Müslüman topluluk tarafından kutlanan önemli bir din ayıdır. Moğolistan nüfusunun çoğunluğu Budist olmasına rağmen sadece Kazaklar ve bazı diğer Müslüman topluluklar Ramazan'ı karşılar. Ülkedeki nüfus genellikle Batı Moğolistan'da, özellikle Bayınölgü eyaletinde yoğunlaşmıştır. Buradaki Kazaklar Ramazan'ı geleneksel şekilde kutlar. Moğolistan'da camiler sınırlıdır. Müslüman topluluklar camide toplanır, dualar eder ve teravih namazlarını kılar. Ramazan bayramı geldiğinde Müslümanlar birbirlerini ziyaret eder, bayram namazları kılar ve geleneksel yemekleri hazırlar. Moğolistan Ramazan Müslüman topluluk için önemli bir manevi ve sosyal dayanışma dönemi olup geleneksel kültür ile iç içe kutlar. Ramazanınız mübarek olsun.
Nasıl buldun Fındık Moğolistan'ı?
Tabii ki çok güzel. Beğendim abi. Bize çok benzeyen Ramazan gelenekleri var. Bir gün mutlaka görmek isterim.
Evet ama sıcak bir mevsimde gitmeni tavsiye ederim. Gezeceğim derken üşütüp hasta olma sonra.
Tavsiyeni unutmam Gökhan abi. Şimdi boyalarımı bulmalıyım ama.
Sırada sulu boya var değil mi Gökhan abi?
Evet Fındık, acele et ama. Büşra öğretmenimiz de sulu boya geliyor arkadaşlar. Bugün çok güzel bir yeri, Mescid-i Nebevi'yi çiziyor Büşra öğretmen. Ekran başındaki arkadaşım, sen de acele et. Başlıyoruz.
Şimdi rengarenk çiçekler içinde bir Mescid-i Nebi boyayacağız. Öncelikle tabii ki çizimdeki fazlalıkları alıyorum ben hemen hızlıca. Şimdi minaremizle başlayalım. Öncelikle şöyle fırçamı bir şöyle temizleyeyim. Birazcık renk kalmış. Sarıyla kahveyi karıştırarak şöyle bir ton elde ettim. Bununla boyayacağım. Yine ışığın bu taraftan geldiğini varsayarak ona göre bu tarafları koyu, bu tarafa doğru açılan bir renkle boyayacağız. Şöyle buradan rengimizi veriyoruz. Evet, biraz geniş aldım. Evet, ışık bu taraftan geliyor gibi düşünüyoruz. O yüzden bu taraflara doğru daha açık şekilde boyuyoruz. Rengimizi suyla açarak bu tarafa doğru sürüklüyoruz. Mescid-i Nebi'nin kubbesi biliyorsunuz çok güzel bir yeşil. Biz de şimdi onu yeşile boyayacağız. Yine koyu rengimi bu taraftan veriyorum. Işığın buradan geldiğini varsayıyorduk. Bu tarafa doğru rengi suyla açacağım. Şimdi burada bir katman katman iniş olduğu için bu katmanlar arasında ister istemez gölgeler oluşuyor birleştiği yerlerde. O yüzden burada bir koyuluk verdim. Açarak indim aşağıya. Diğer katmanlarda da aynı şeyi yapacağım.
Gelelim şimdi çiçeklerimize. En renkli, en heyecanlı kısmı. Ortadaki çiçeğimi sarıya boyamak istiyorum. Şuradaki sarım güzel bir sarı. Bununla boyayacağım. Şu orta kısımlarından rengi bırakacağım. Ondan sonra da suyla açarak dağıtacağım. Şu orta kısımlarından rengi bırakacağım. Sonra suyla dağıtarak rengi açacağım. Ortasını da şu kahverengiyle yapabiliriz. Biraz daha renk alayım. Buradaki çiçeğimi ise şöyle güzel bir kırmızı pembe arası bir rengim var. Onunla boyamak istiyorum. Yine aynı şekilde buradan yoğun rengimi vereceğim. Onu da açarak dağıtacağım. Evet, bu çiçeğimiz de bitti. Bir sonraki çiçeğimiz. Onu da şöyle tatlı bir mavi yapmak istiyorum. Şöyle yine ortalarından rengi verip yukarılara doğru bunu açacağım. Bakın sadece suyla yapıyorum bu işlemi. Evet, mavi çiçeğim de hazır. Geldik yapraklarımıza. Bu arada şu sarının biraz rengini arttırmak istiyorum arkadaşlar. Daha sarı olmasını istiyorum. Biraz renk ekleyeceğim üstüne. Şöyle biraz daha atalım. Evet, bence daha iyi oldu. Şu canlı sarıdan birazcık renk eklemesi yaptım.
Pembeye de hafif renk eklemek istiyorum. Biraz daha şuralarının belirgin olmasını istiyorum. Onlar için çok hafif bir nemli fırçayla dağıtacağım. Tamamının dağılmasını istemiyorum. Evet, biraz daha pembe bir çiçek oldu. Şimdi yapraklarımızı yapabiliriz. Şu yeşili kullanmak istiyorum ben yapraklar için. Burada iki tane daha çiçeğimiz var. Onları boyamayı unutmuşuz. Şu yaprakları yaptıktan sonra onları da boyayalım. Şimdi bu yeşili nemli bir fırçayla dağıtacağım. Çok yavaş yavaş. Çünkü tamamen dağılmasını istemiyorum. Gördünüz mü? Koyudan açığa doğru rengimiz dağılmış oldu. Şuradaki çiçekler için de böyle mora yakın tatlı bir rengim var. Morla pembe arası. Onu kullanmak istiyorum. Ortalarını da sarı yapacağım. Yapraklarımla devam ediyorum. Aynı şekilde yoğun rengimi diplerden verip sonra onu yukarı doğru açıyorum. Neyle? Suyla tabii ki. Evet, çiçeklerimizin ve yapraklarımızın boyaması bitti. Şimdi şuradaki duvar alanını boyayacağız. Sonrasında da kalemle etrafından geçeceğiz. Minaremizi boyadığımız renkle şuradaki duvar kısmını da boyayalım. Evet, duvarımız da bitti. Şimdi kurumasını bekleyeceğiz. Ardından kalemle etrafından geçeceğiz detaylarını. Resmimiz kurumuş gibi. Şimdi detaylarını kalemle geçelim hemen. Çizimimiz de sona erdi. Nasıl oldu? Ben çok sevdim bu rengarenk çiçekler içinde Mescid-i Nebi'yi. İnşallah siz de sevmişsinizdir.
Gökhan abi yine harika bir resim oldu.
Evet Fındık, Büşra öğretmenimiz çok güzel resim yapıyor ya. Ekran başındaki arkadaşımız da güzel yapıyordur eminim. Görmek isterdim.
O zaman yorumlarda resimlerini bizlerle paylaşsınlar Gökhan abi.
Aa, çok güzel fikir Fındık. Bekliyoruz arkadaşlar. Lütfen unutmayın, tamam mı?
Sırada ne var Gökhan abi?
Sırada Ömer'in ilk orucu var Fındık. Tablet çizimlerle Ömer'in evine konuk oluyoruz. İzleyelim.
Ömer bugün ilk kez tam oruç tutacaktı. Sahurdan beri içi kıpır kıpırdı. Sabah da o heyecanla uyandı. Annesi
Acaba hafta sonu mu tutsan oğlum?
dese de Ömer ilk orucunu hemen tutmak istedi.
Ben büyüdüm anne artık. Tutabilirim.
Dedi. Sabah erkenden kalktılar. Ablası da Ömer de okul için hızlıca hazırlanıp babalarıyla birlikte evden çıktılar. Okula giderken Ömer oruçlu olduğunu, bugün tam oruç tutacağını daha şimdiden ev halkına birkaç kez hatırlatmıştı. Sonunda Zeynep dayanamadı.
Anladık Ömer, artık söyleyip durmasam mı? Bugün oruçsun, hem de uzun olanından. Hepimiz biliyoruz bunu. Kendini farklı hissettiğini, böyle sanki bir kalkanın varmış gibi çok özel hissettiğini de biliyoruz.
Ömer,
Aa evet. Nereden bildin? Sanki kalkanım var gibi. Hani süper kahramanlarınki gibi. Hatta daha güçlü.
Zeynep
Ben de oruç tutmaya başladığımda aynen öyle hissediyordum. Hala hissediyorum ama alıştım artık.
okula gelmişlerdi. Babasıyla vedalaşıp ayrıldılar. Ömer ve ablası eve döndüğünde annesi Ömer'e merakla sordu.
Okul nasıldı oğlum? Oruç nasıl gidiyor?
Gayet iyiyim ben. Büyüdüm artık. Hem bu kalkanı çok sevdim. Özel güç gibi.
Annesi,
Ne özel gücüymüş bakalım o. Üstünü değiştir, elini yüzünü yıka, anlat bakalım şu özel güçleri. Bekliyorum.
Olur anne. Hemen geliyorum.
Ömer'le annesi Ramazan köşesindeki minderlere oturdu. Annesi,
Anlat bakalım şu kalkanını, merak ettim.
dedi. Ömer,
Anne, hani sen anlatmıştın. Oruçluyken kötü söz falan söylememeliyiz. Kimseyle kavga etmemeliyiz. Yardıma ihtiyacı olanlara yardım edebiliriz. Bize sataşan olursa ben oruçluyum diyerek karşılık veririz diye. Hatırladın mı?
annesi,
Tabii ki hatırladım oğlum. Bütün bunları senin de hatırlaman çok güzel.
Ömer,
İşte bunlara dikkat edince tüm kötülüklerden korunmuş oluyoruz. Tıpkı bir kalkanım varmış gibi. Sadece bu kadar mı? Hayır. Sonra bol bol dua ettim. Çünkü oruçluğun duası değerlidir demiştin sen.
annesi.
Peki açlık, halsizlik, yorgunluk filan hissettin mi?
Hayır, sadece susadım birazcık. Bir de çok koşup oynamadım yorulmayayım diye. Anne, bir şey sormak istiyorum. Şimdi biz Allah için oruç tutuyoruz değil mi?
Evet oğlum.
Peki bizim oruç tutmamızı Allah neden istiyor?
Allah oruç tutmamızı bizi daha güçlü, sabırlı ve iyi insan yapmak için istiyor. Biz oruç tutarak zor durumda olan ve yoksullukla mücadele eden insanların neler yaşadığını ve neler hissettiğini anlarız. Sonra bazen yemek istemediğimiz nimetlerin kıymetini anlarız. Ne çok şeye sahip olduğumuzu fark edip bunun için daha çok şükretmeyi öğreniriz. Sonra sabırlı olmayı öğreniriz. Mesela şimdi canımız tatlı yemek istese bile iftara kadar sabrederiz, öyle değil mi?
Evet anne, ben orucum çünkü.
Oruç bize bunları öğretir işte oğlum. Sahip olduğumuz her şeyin Allah'ın lütfu olduğunu hatırlatır. Ve biz bunları yapınca da Allah bize bir sürü sevap yazar. Yani Allah için oruç tutsak da yine biz kazanırız.
Anladım anneciğim. Bunlar çok güzel ama benim şimdi süper güçlerimi kullanarak ödevlerimi bitirmem lazım. Çünkü iftar yaklaşıyor.
Ömer'e maşallah Gökhan abi. Baksana hiç zorlanmamış, tutmuş orucunu. Ben ilk orucumu tuttuğum zaman hiç akşam olmayacak sanmıştım. Çok uzun gelmişti bana. Ama yine de bozmamıştım tabii ki.
Ömer'e ve oruç tutmaya yeni başlayan arkadaşlarımıza kocaman selamlar. Kendinizi çok güçlü, çok özel ve büyümüş hissedebilirsiniz artık.
Bakalım röportajlarda bugün neler sormuş arkadaşlarımız.
Evet arkadaşlar, sırada röportajlar var. İzliyoruz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Sahura kalkarken zorlanıyor musunuz?
Genelde uyumuyorum <laughs> son zamanlarda sahura kadar, çok da zorlanmıyorum.
Ramazan ayının içerisinde en çok hangi vakti seviyorsunuz?
Evet, Ramazan ayı içerisinde en çok hangi vakti seviyoruz? Sahur vaktini.
Sahur vakti.
Sahur vakti berekettir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tesahharu fe inne suhurakum bereketun. Sahur yapın çünkü sahurda bereket vardır. Sahura kalktığı zaman insan dinç olur, güne iyi başlar, zinde başlar. Aynı zamanda bir oruçlu olduğunun farkına varır.
Ramazan ayında iftar yapmayı mı daha çok seviyorsunuz yoksa sahura uyanmayı mı?
Ben sahura uyanmayı daha çok seviyorum. Çünkü sahura kalkmak oruca niyettir. Sahura kalkıp da oruç, yani yemek yemesen bile o oruca niyet etmiş gibi oluyorsun.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Sahurda vazgeçemediğiniz yemek hangisidir?
Sahurda eskiden mesela yazın şey vardı, karpuz falan oluyordu normalde, kavun falan oluyordu ama artık sahur kış olduğu için bunlar yazda kalıyordu. Mesela artık kavun, karpuz o gibi meyveler olmuyor. Daha tuzlu kış sebzeleri falan oluyordu. O yüzden fazla böyle o yemekleri yemiyoruz.
Ramazan ayında teraviye gider misiniz? Giderseniz de namazın parçası olmak size ne hissettiriyor?
Evet, teraviye gideriz Allah'ın izniyle. Teravih namazında bulunmak hem çok sevap hem de bunun sevabını alabilmek bizi çok mutlu ediyor.
Teravih namazına gider misiniz ve teravih namazı size neler katar?
Evet, Ramazan ayının en güzel yönlerinden birisi teravih namazının olması açıkçası.
Çünkü çocukluğumdan beri hep teravih namazına özellikle gitmeye özen gösteriyorum. Ve kaçırdığım günler büyük bir eksiklik hissediyorum. Bunun için özenle gitmeye çalışıyorum.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ramazan ayında yapmasını en sevdiğiniz ibadet hangisidir?
Teravih kılmak, ibadet yapmak.
Yine çok güzel cevaplar gelmiş. Katılan arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz.
Gökhan abi şimdi ne geliyor?
Sırada Büşra öğretmenimiz var Fındık. Büşra öğretmenimiz bize Allah'ın varlığını anlatıyor. İzliyoruz.
Selamünaleyküm çocuklar. Bugünkü konumuz Allah'ı tanımak. Rabbimiz acaba nasıl biri? Hiç düşündünüz mü? Kainattaki her şey çok değerlidir. Çünkü renkleriyle, görünüşleriyle, faydalarıyla, güzellikleriyle, bütün özellikleriyle Rabbimizin hediyesidir. Bütün varlıklar güzellikleriyle Rabbimizi anlatırlar. Örneğin çocuklar, bir sandalyeye bakalım. Bu sandalyeyi yapan ustanın nasıl biri olduğunu anlamaya çalışalım. Bu sandalyeyi yapan usta şekil vermeyi iyi bilen bir usta. Bu sandalyede oturma yeri, sırtımızı dayama yeri tam bize göre değil mi? Demek ki bu usta insanların neye ihtiyacı olduğunu biliyor. Ona göre şekil vermiş. Sandalyede çiviler var. Demek ki bu usta çekiç ve çivi kullanmaktan da anlıyor. Şimdi başka bir varlığa bakalım. Bir kuş ve çiçeğe bakalım. Sizce bu kuşu ve çiçekleri yapan usta kimdir? Hepinizin Allah dediğini duyuyorum. Evet, doğru çocuklar. Tabii ki cevap Allah. Çevremizdeki her şey bize Rabbimizi anlatır. Mesela bu çiçek rengarenk. Demek ki Rabbimiz renkleri kullanmayı çok iyi biliyor. En güzel şekilde çiçekleri renklendiriyor. Çiçekler harika kokar değil mi? Tüm çiçekleri Rabbimiz yaratmıştır. Bunu zaten biliyoruz. Rabbimiz en güzel kokuları, hatta bütün kokuları yaratandır. Demek ki Rabbimiz kokuları en güzel şekilde kullanmayı biliyor. Şimdi kuşa bakalım. Kuşların uçtuğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Demek ki Rabbimiz istediği canlıları yakıt ihtiyacı olmadan, hiçbir şeye ihtiyaç duymadan uçurabiliyor. Aslında Rabbimizi tanımak istiyorsak çevremizdeki varlıklara bakarak Rabbimizin nasıl biri olduğunu anlayabiliriz. Şimdi ben burada bir iki örnek saydım. Daha sayamadığımız bir sürü örnek var. Ağaçlar, bulutlar, güneş, dünyamız. Daha bunlara bakarak da Allah'ın nasıl biri olduğunu anlayabiliriz.
Sizden isteğim çevremizdeki varlıklara bakarak Allah'ın nasıl biri olduğunu biz de tahmin etmeye çalışalım. Tamam mı? O halde bir sonraki videomuzda görüşmek üzere çocuklar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Ne güzel anlattı Büşra öğretmen. Bu konuda merak ettiğim ne varsa cevap buldu Gökhan abi.
O zaman bugünkü programımızı da huzurla kapatabiliriz. Bir Ramazan heyecanımın daha sonuna geldik. Allah hepimizin oruçlarını, ibadetlerini, dualarını kabul etsin sevgili arkadaşlar. Hoşça kalın.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Selamun aleyküm.